Evet, herkes yerine. Hadi bakalım. Selam. Evet benim bebikolarım, bugün ne yapıyoruz? Korku animasyonları izliyoruz. Bu aralar böyle korku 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 takılacağız. Ne yapacağız? Bakalım bugünkü animasyonumuzda kahramanlarımızı neler bekliyor? Neler başlarına gelecek? Biz ne kadar korkacağız? Korkuyu oluk oluk hissedeceğimiz bu videoya başlamadan önce videoya like atmayı, yorum atmayı ve kanala... Ay suratıma vurdum. Kanala abone olmayı sakın unutmayın. O zaman ladies and gentlemen'ı videoya giriyoruz.
Ben koruyucu bir anneyim.
Evet.
Bu küçük koruyucu aile evini 6 yıldır yönetiyorum.
Ben de yorgancıyım.
Yetim bir çocuk olarak büyüdüm.
Hı hı.
Bu yüzden ebeveyn bakımı olmadan yaşayan her çocuk için üzülüyorum. Bir arkadaşım bu evlatlık çocukların sevgi dolu şefkatli bir ailede evlat edinilmesine yardımcı olan bir sivil toplum örgütünü işletiyor.
Ne kadar iyi insanlarsınız.
Benim adım Michelle ve bu hikaye koruyucu aile evine aldığım bir çocuk ile ilgili.
Hadi bakalım.
Salı sabahı diğer çocuğuma kahvaltı hazırlıyordum.
Bismillah.
9 yaşında bir kızdı. Pankek yapmakla meşguldüm. Jenny diğer odadan "Anne, telefonun çalıyor." Cep telefonumu yatak odasında bıraktığımı fark ettim.
Oğlum niye bu gergin ses var daha başında?
Bu yüzden onu almak için koştum ama geç kalmıştım.
Şu an bir şey yok. Şeyine geriliyorum şu an.
Aramayı cevaplayamadan telefon kesildi. Döndüğümde Jenny'nin okula gitmek için giymiş olduğunu ve kahvaltıyı beklediğini gördüm.
Jenny'de mi bir şey var?
Ona pankek getirdim.
Olay Jenny mi?
Hadi ye bakalım Jenny, en sevdiğinden yaptım.
Kız Jenny, olay sen misin?
10 dakika sonra okul otobüsü geldi. Onu otobüse kadar götürdüm ve bana veda etti.
Hadi bakalım.
Eve girmek üzereydim ki bu sefer telefonum tekrar çaldı. Onu açmak için acele ettim.
Şu telefonu aç Allah aşkına.
Sivil toplum örgütünü yöneten arkadaşım Kate'ti. Merhaba Kate, üzgünüm aramanı yanıtlayamadım.
Tamam, tekrardan her defasında sivil toplum örgütü arkadaşım demene gerek yok.
Jenny'yi okul için hazırlıyordum.
Anladık Kate.
Sorun değil. Dinle. Sivil toplum örgütümüze gelmek üzere olan bir çocuk var. 7 yaşında ve ne yazık ki ailesini bir uçak kazasında kaybetti.
Sivil toplum örgütünüze.
Çocuğun yurt dışında çalışan bir amcası var.
Hı hı.
Bu yüzden oraya evlatlık gitme şansı var ama bu durum olana kadar onunla ilgilenmeni istiyorum. Yarın bir avukat ile geleceğim ve yasal belgeler getireceğim, olur mu?
Hadi bakalım.
Ah, tabii ki, yarın akşam boşum.
Çocukta o zaman, gelecek olan çocukta gariplik.
Yarın akşam görüşürüz o zaman.
Ben ilk çocukta zannetmiştim.
Yarınki akşam yemeği için biraz yiyecek almaya gittim.
İyi yapmışsın ablam.
Bu zavallı küçük çocuğu düşünerek duygulandım. Onu sıcak bir şekilde karşılamak istedim.
Ay ne kadar iyi kalpli bir insansın ya.
Bu yüzden güzel bir şeyler pişirmeye karar verdim.
Hayatta var hala.
Kaliteli bir et, biraz taze sebze, tatlılar ve çikolata aldım.
Bak bak iyi insanlar var. O şarap şişesi ablanın poposuna girecek gibi bu arada.
Jenny okuldan döndüğünde onu oturttum. Jenny, yarın başka bir üyemiz daha olacak. Bu eve küçük bir çocuk gelecek ve bizimle yaşayacak.
Hadi bakalım Jenny.
Vay canına, küçük bir erkek kardeşim olacak. Bu kadar tatlı bir kız olduğu için gülümsedim ve ona sarıldım.
Hadi bakalım. Ne kadar iyi insanlar ya.
Ertesi gece Jenny ve ben tüm evi balonlarla süsledik. Akşam 7 civarında kapı zili çaldı.
Ay çok heyecanlı.
Jenny kapıya doğru koştu ve kocaman bir gülümsemeyle kapıyı açtı. Kate orada küçük, sarı saçlı mavi gözlü bir çocukla duruyordu ve yanlarında 50'li yaşlarının sonlarında bir adam vardı.
Çocuk niye öyle? Hı?
Sanırım çocuğun avukatıydı.
Göz altına kalem çekmiş gibi.
Lütfen içeri gelin. Sevinçle hepsi içeri geldiler ve oturma odasında oturduk.
Herkes sevinçle nasıl içeri geliyor böyle?
Kate Jenny'e baktı.
<laughs> Böyle mi geliyor?
Çok güzel bir kız olmuşsun Jenny. Jenny mutluluktan kızardı ve sonra küçük çocuğa doğru baktı.
Evet.
Sen benim küçük kardeşimsin. Onun sevimli sözlerini duyunca hepimiz güldük. Küçük çocuk adeta bir robot gibi oturuyordu.
Çocuğun bir tarafında bile değil.
Tek kelime dahi etmedi.
Çocuk orada bok gibi oturuyor muydu dedi. Ben mi yanlış duydum?
Luke, kardeşine merhaba de. Burası senin yeni evin olacak ve çok mutlu olacaksın.
Sivil toplum örgütü arkadaşım Kate.
Luke bana doğru baktı ve cansız bir sesle "Bu kim?"
Ha bak hiç öyle başlamadı cümle.
"Aa, bu Michelle. O senin buradaki en iyi arkadaşın olacak." Ona gülümsedim. Bana cansız bir şekilde boş boş bakıyordu.
Allah Allah.
Bir süre sonra bakışları beni tuhaf hissettirmeye başladı.
Çocuk bir garip.
Hepimiz bu prosedürün ayrıntılarında yasal şartları ve koşulları tartıştık. Luke'un ebeveynlerinin ona bir iş sahibi olmak için yeterince para bıraktığını bilmek güzeldi. İleride üniversiteye gidebilir ve herhangi bir rahatsızlığı duymadan tüm fırsatlardan yararlanabilirdi.
Ha çocuğun geleceğinde bir sıkıntı yok. Paracığı var. Buna hemen bulunur hani.
Kate ayrılırken Luke'a veda etti ama Luke ona sarılmaya bile gitmedi. Kate gittikten sonra oturma odasına yavaşça gittim ve Luke'un yanına oturdum.
Sivil toplum örgütü arkadaşı Kate gitti.
Bu çocuğun ne kadar travma geçirdiğini biliyordum. Bu yüzden yumuşak bir sesle, "Luke, dondurma almak ister misin?"
Ay bismillah.
Başını eğdi ve cevap vermedi. Belki yorgundur anne. Gülümsedim ve sanırım haklısın. Sen Luke ile ilgilen. Ben de sizin yataklarınızı hazırlayayım.
Ay bismillah. Luke hiç.
O gerçek annen mi? Jenny gülümsedi. Hayır ama ona anne demek hoşuma gidiyor. O iyi biri. Bize çok iyi bakacak. İkisi için de ranza ayarladım. Jenny üst ranzada uyudu ve Luke'u alt ranzaya yatırdım. Onlara iyi geceler öpücüğü verdim ve ben de uyumaya gittim.
Luke'a bakınca dua edesim geliyor çocuğa. Allah selamet versin diye.
Tam zamanı hatırlamıyorum ama uykulu gözlerle garip bir hisle uyandım.
Heh.
Luke'un tam önümde durduğunu ve derin derin nefes aldığını gördüm.
Tövbe yarabbi ya.
Tüm oda tamamen karanlıktı.
Oğlum manyak mısın lan?
Hasta olabileceğini düşündüm.
İlk akşamdan bir tane velet gelecek evime.
Bu yüzden başucu lambasını açtım.
Gelecek tepemde bana bakacak böyle.
Luke orada durmuş bana bakıyordu. Göz bebekleri uçuk beyazdı. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama gözleri ters çevrilmişti.
Hii.
Soluk beyaz kısmı ortaya çıkmıştı.
Geriye doğru bakıyor çocuk. Tövbe estağfurullah.
Niye böyle bir çocuk bu? Sen nasıl böyle durabiliyorsun ya?
Luke, ne oldu?
Böyle bakıyor kızın çocuğun suratına.
Annem beni arıyor. O mavi evde beni bekliyor. Annem beni arayıp duruyor, dedi ve yere yığıldı.
Ne mavi evi?
Jenny, Jenny.
Kız bunun içine biri girmiş.
Ne oldu anne? Lütfen acilen Kate'i ara. Jenny Kate'i aradı ama cevap vermedi.
Sivil Toplum Örgütü Başkanı arkadaşı Kate.
Luke'u yatağına götürdüm. O kadar çok korktum ki bütün gece uyuyamadım. Jenny de bütün zaman boyunca benimle uyanık kaldı.
Aferin kız Jenny.
Luke ertesi sabah uyandığında "Dün gece ne olduğunu hatırlıyor musun?"
İnsanlık ölmemiş.
Luke bana baktı. Tek kelime bile etmedi. Kate mesajımı aldıktan bir saat sonra onu görmeye geldi.
Oğlum Luke bak beni çıldırtma artık. Adam gibi konuş. Derdini anlat. Niye burada bizi bekletiyorsun?
Luke, tatlım, anne ve babanın cenneti olduğunu anlamalısın artık. Oradan seni izliyorlar. Maalesef buraya gelemezler. O benim gerçek annem değil. Hepimiz bu küçük çocuğun böyle tuhaf bir şey dediğini duyunca şok olduk.
Üvey annesi miydi? Aa.
Şaşkınlık içinde bakıştık. Tatlım, neler diyorsun? O senin annendi. Benim annem beni mavi evde bekliyor. Beni oraya götürür müsün lütfen?
Ya şu çocuğu ne olur biriniz bir mavi eve götürün bak.
Hiçbirimiz bu çocuğa neler olduğunu bilmiyorduk.
İkidir mavi ev diyor.
Meraktan sordum. Bu mavi evin nerede olduğunu biliyor musun?
Bir derdi var demek ki.
Evet, seni oraya götürebilirim. Sonra olanlar beklentimizin ötesindeydi. Bu çocuğa yardım etmenin en iyi yolunun onun dediğini yapmak olduğunu düşündüm.
Çok şükür ben 12 dakika önce söyledim zaten bunu. Ama kimse beni ipine sallamıyor.
Bu yüzden hepimiz arabama atladık ve motoru çalıştırdım. Luke hemen yanıma oturdu. İlk soldan dön.
Bir de emrediyor bak.
Bana bir yetişkin gibi en az yarım saat yol tarifi verdi.
Bir de emir kipiyle konuşuyor velet.
Son sağ dönüşü yaptıktan sonra büyük bir gölün yanına geldik. O gölün yanında küçük, ahşap, mavi bir ev vardı. Arabadan indik ve kapıya doğru yürüdük.
Bismillah çok merak ediyorum ya.
Kate kapıyı çaldı.
Canavar mı çıkacak acaba?
Birkaç saniye sonra evin içinde yavaş ayak sesleri duyduk.
Rarity.
Kapıyı yaşlı bir kadın açtı. Büyük anne şaşkın gözlerle bize bakıyordu.
Peruk mu var kafasında onun önden saçlar falan? Garip.
Sizler de kimsiniz böyle? En sevdiğim ekmek pudingini yaptın mı anne? Yaşlı kadın hemen ona baktı ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı.
Aa. Ay niye?
Ona sıkı sıkı sarıldı. Daha sonra öğrendik ki kadının orduda bir oğlu varmış. Oğlu sık sık tatillerde onu ziyaret edermiş.
Ordu'da mı? Ha ordu.
Bir sabah ordu generali aramış ve oğlunun 2 gün önce savaşta bir kahraman gibi öldüğünün haberini vermiş.
Ben de il olarak ordu zannettim.
Oğlu Sam 21 Aralık'ta ölmüş ve Luke'un doğum tarihi 21 Aralık'mış. Garip bir tesadüf gibi görünebilir ama Sam annesini ziyarete geldiğinde söylediği ilk şey "Ekmek pudingini yaptın mı anne?"
Ay tüylerim tiken tiken oldu.
olurmuş.
Ve daha da ürkütücü olan şey yaşlı kadının bize oğlunun çocukluk resmini göstermesiydi.
Ay.
Bu fotoğraftaki sanki Luke'un ikizi gibiydi.
Kız DNA'sına falan baktırsanız iki kere mi doğurmuş çocuğu anlamadım ki ben. Reenkarnasyon demek. Yani demek ki Luke öldüğü gibi birinin ruhuna konmuş. Hemen bir açık görmüş. Direkt Luke gitmiş o tarafa. Dile geldiği gibi de beni anamın yanına götürün demiş. Böyle bir şey yok. İki kere gelmiş çocuk dünyaya. Şansına bak veledin. Hem emir kipiyle konuşuyor hem şanslı velet. Kız nasıl yaptı acaba öldüğü gibi başkasının ruhunu kundikledi? Nasıl oldu o ya? Çok enteresan. Hani girmiş kapıdan çıkmış tekrar. Çok garip. Bu hikaye de beni aldı götürdü. Vallahi başka diyarlara götürdü. Bu bir başkasının ruhu. Ben bunlara inanıyorum ya bu arada. Olabilir yani. Bununla ilgili YouTube'da ben birkaç tane şeylere falan bakmıştım. İnsanların benzerliği, bazı insanlar böyle piyasaya çıkıyor işte ben şu tarihte doğmuştum aslında, şurada şurada yaşıyordum falan. Hatta bakıyorlar falan. Harbiden öyle o şekilde ölmüş bir insan var yani. Bunlar olabiliyor. Hikaye güzeldi, yalan değil. Ama Luke'un o emir kipli konuşması bak hala tüylerimi diken diken etti. Sinirden bak cinlerim tepeme çıktı. Hiç gelemem öyle emir kip konuşmalarına. Evet arkadaşlar, ben kaçıyorum. Umuyorum ki beğenmişsinizdir videoyu. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.